Bu videoda MacBook nasıl temizlenir bunu göstereceğim. Ee, piyasada çok bununla ilgili böyle kitler satılıyor. Daha böyle evde olan malzemelerle nasıl yapabiliriz? Yine nasıl en iyi sonucu alabiliriz? Böyle bir video olacak. Ee, şimdi üç tane malzememiz var. Şu cam silmeye yarayan bir temizlik deterjanımız var. Şöyle bir fırçamız var. Şöyle aslında bu makyaj fırçası ama e, çok ince uçlu, işimize çok görür. Ve bir tane mikrofiber bezimiz var. Daha doğrusu iki tane. Biri kuru, biri yaş olacak. Şimdi şu şekilde ilerliyoruz. Önce fırçayla MacBook'un şu aralarını, özellikle şurası en fazla tozun biriktiği yerlerden biri. Öncelikle burayı güzelce fırçalıyoruz. Çünkü burası çok önemli. Bu arada boşluk olmadığı için buraya bütün tozlar birikiyor. Daha sonrasında da o tozlar aslında bu klavyeye doğru kaçabiliyor. O yüzden burayı güzelce temizliyoruz. Sonra e, burada hoparlörler var. Buraları fırçalıyoruz yine aynı şekilde. Sonra klavyeye geçiyoruz. Klavyenin özellikle yön tuşları, space olsun ya da e, power tuşu olsun. Bunlar çok pisleniyor. Bunların aralarını iyice fırçalıyoruz. Özellikle buralar, space tuşu ve bu bölge çok e, kirlenebiliyor. Ve burada biriken tozlar, pislikler zamanla tuşların aralarını doldurabiliyor ve işte sorun yaratabiliyor ya da sesin az çıkmasına sebep olabiliyor. O yüzden güzel fırçalamak çok önemli. Bunu uzunca bir süre yapıyoruz. Klavyeye kesinlikle kimyasal madde değdirmemek lazım. Yoksa klavyenin üzerindeki tuşların yazıları çıkabilir. Fırçalama işlemi bittikten sonra MacBook'u şöyle yine bir doksan derecelik açıyla ekranına yatırıyoruz. Evet, e, laptopu bu konuma getirdikten sonra güzelce ekranını fırçalamaya başlıyoruz. Yine burada özellikle şu kısımlar, şu bölgeler en çok toz alan yerler. Buraları da güzelce fırçalıyoruz. Yine az önce bahsetmiştim. Şu an temiz duruyor çünkü kısa bir süre önce ben temizledim MacBook'u. Yoksa buralarda el izleri vesaire olabiliyor. Şu an ben henüz e, kılıf takmadım ne ekranına ne de e, kasasına. Ama onları da takacağım. Onların videoları da gelir. Buraları da yine güzelce fırçalıyoruz. Fırçaladıktan sonra deterjanımızdan önce kuru bezle bir tekrar geçiyoruz üzerinden şu şekilde ekranın.
Bezin mikrofiber olması çok önemli. Çünkü bu tüylerden, küçük iplerden bırakmaması gerekir. Bu işinizi görecektir. Tabii ki burada daha kaliteli cam bezleri vesaire, yani bunun için özel olan aparatlar kullanabilirsiniz ama bu da en azından benim işimi görüyor, sizin de görecektir. Size güzelce sildikten sonra bezi şu şekilde böyle biraz ıslatıyoruz. Deterjanımızdan sıkıyoruz. Şimdi ekranımızı siliyoruz. Böyle özellikle şu kenarlar, şu kısımlarda genelde kirler birikir. Şu kısımlar, e, şuralar. Bu çerçeveyi böyle şu açıyla siliyoruz. Evet, ekran gayet güzel. Her yeri temizlendi. Şimdi ekranımızı en son yine kuru bezle üzerinden geçeceğiz. Bu şekilde çeviriyoruz ve dış kasasını temizleyeceğiz. Yine kapatarak da olabilir. Hatta daha iyi olabilir kapatarak. Şu şekilde kapatıyoruz. Yine fırçayla tozunu aldık ve bezimizle ıslak olarak siliyoruz yine güzelce. Bunun da yine özellikle kenarlarında ya da bu amblemin olduğu kısımda toz birikebiliyor. Buraları da temizliyoruz. Yine aynı şekilde arka tarafını çeviriyoruz MacBook'un. Yine orayı fırçalıyoruz güzelce. Özellikle şu araları, vidaların olduğu kısımlar, bağlantı noktaları, buraları güzelce fırçalıyoruz. Evet, şu an MacBook tertemiz oldu. Evde, herkesin evde bulabileceği şeylerle, malzemelerle çok kolay şekilde temizleyebiliyoruz. Bir sonraki videoda da yine kılıf nasıl takılır bunu göstereceğim. Ve aynı zamanda ekran koruyucu, ekrana nasıl takılır, nasıl iz bırakmadan takabiliriz. Bununla ilgili video da gelecek. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.